Roblox Sonic Speed Simulator oynuyor. Beni karanlık görüyorsunuz. Tamam. Şimdi hemen açılacak. O kadar ben yayını durdurayım. Arkadaşlar biz Sonic'i açamadık. Ondan Roblox Brookhaven'a gireceğiz.
Hayır.
Evet, o kadar bir kaydı yine dur. Arkadaşlar şu anda açılmakta. Şu anda. Hadi bismillah. Ne olacak yok. Hiç belli değil ha. Evet, arkadaşım da Taha var burada. Evet, merhaba de Taha.
Merhaba.
O da benimle oynayacak Brookhaven'a. Brookhaven'a girsen.
Ya girdim.
Ha, o da bizle birlikte.
Aa, benim telefon şey Reader da o yüzden kaliteli olduğu için. Heh.
What?
Heh.
Zıpla.
Heh.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Beni bekle.
Efsane karınca.
Beni bekle.
Efsane karınca. Bunun adı efsane karınca.
Ay yanında gördüm. Girdim. Beni bekle. Bu ne lan? Bu tip ne?
Ya bu benim tipim. Gel lan buraya.
Selam. Benim de tipim böyle. Selamun aleyküm.
Hangisisin?
Şu. Bak önünde.
Lan niye göremiyor?
On.
Ana yoksa?
Önünde.
Beni görmüyor mu?
Önünde.
Kız mısın?
Ya ne alaka? Ben şu.
Aa, yanlış oyuna girmiş.
Brokoli.
Arkandasın. Lan, sen bende gözükmüyor.
Ben yeniden gireceğim.
Ha, evet arkadaşlar, resmen de gözükmüyor. Ben bir ev alıp geliyor.
<laughs>
Ben bir hemen bir ev. Sen alma. Gittim.
Baba üşüdüm.
Ne?
Ne bileyim. De. Dın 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 dın. Şu anda görünüyor muyum? Dur.
Ben gittim valla.
Kafayı yo.
Evet, ev seçiyorum.
Yani arkadaşlar şimdi böyle birazcık. Sen kaç dedin?
Ben 15. evdeyim.
Gördüm. Allah. Selamun aleyküm. Arkandayım.
Yani bu musun?
Heh, bak zıpla. Heh.
Bağladım ben seni.
Heh.
Daha gel evimize girek. Dıt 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 dıt. Araba almadım ha.
Sen de mi?
Evet.
Ya ama bir şey söyleyeceğim. Bu arada tabii ki arkadaşlar tabii ki de şey olabiliyor bazen.
Evet.
Yani yatakta yatmama olasılığı oluyor. Ben nereye gittim?
<laughs> Seni evden yasakladım.
Senin ağzına
<laughs> Arkadaşlar. Daha evde.
senin evine ben ama silahla girmezsem bana da ta
Kapıyı kilitledim.
bana
Kapıyı kilitledim.
patlatırım.
Kapıyı nasıl patlatacağım?
Patlatırım.
Öyle mi? Ben seni yine yasaklarım. Bu benim ev değil ki. Lan bu benim ev değil. <laughs> Sen yine ev. <laughs> <laughs> Arkadaşlar.
Lan pislik.
Ne?
Aç lan kapıyı.
Kim, ben mi?
Polis geldi. Polisleri çağırırım ben de. Allah Allah.
Sen benim evimi kaseydin misin?
Polisleri çağırırım ben.
Seni gördü.
Hocam polisleri çağırmaya gidiyorum.
Kapıyı açtım.
Giremiyorum hocam.
Gelsene. O zaman ben gidiyorum. Seni bir daha evime almıyor. Hadi bay bay.
Arkadaşlar tabii ki de benim bir tane şeyim Yusuf ama benim evime geldiği için benim bir tane papağanım olduğu için o bağırabilir. Yani bir sıkıntı yok.
Aynen. İşte bu da bu. Evet. Gülümse kameraya lan.
<laughs>
Kameraya gülümse. O da. Ben pencereleri çekeceğim. Evet, perdeleri de çektim.
Aa polislerin evine.
Polisler. Oo, bahçe ver. Ben havuzda yüzeceğim. Oo.
Aa, polis bey, polis. Polis bey. Şey bir tane çocuk benim evime şey bastı da o yüzden.
Ne?
Dıkşım al sana. Al sana, al sana.
Sen kendi evin mi var?
Aha, aha, aha patlatacağım. Kaçıyorum.
Beni de patlat. Nasıl patlatmayı nasıl yapıyor? Patlatmayı nasıl yapıyor?
Bombayı koyuyorum.
Hangi bomba?
Şu envantere gel. Dıkşım. Dıkşım. Dıkşım, dıkşım.
Evet arkadaş.
Aa, kaç, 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 kaç. Kaç.
Arkadaşlar ne oluyor? Ha, bomba.
Kaçıyorum valla.
Evi patlattım. Chat evi patlattım.
Aferin sana.
Sana da aferin. Ta ben uyuyorum, hadi iyi geceler.
Aa, kaçıyorum valla, birisi silah çekti.
Kendi evimi patlatacağım. Evet arkadaşlar, geri geldim.
Ben kaç kere bankayı soydum biliyor musun?
Bankayı da mı soyabiliyoruz?
İki kere. Çabuk çabuk çabuk. Al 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 al.
Banka nerede?
Parkın yanında.
Be?
Park.
Park nerede o?
Enayiler. Bunlar çok enayi ya polisler. Polisler ilk önce yardım etti.
Hı?
Son.
Banka nerede? Bankayı göster bana. Taha. Evet arkadaşlar, sonra banka soymaya gidiyor.
Oo bayağı kızsın.
Evet, şu an yayınımız 5 dakika. Yok, 6 dakika geçti, tamam. Hı.
Ben ondan çıkıyorum ya.
Banka nerede? Bana bak. Banka nerede? Tamam, banka nerede?
Bayağı bir gitmen lazım. Ben şey, ismi hani park var ya. Starbucks kafe.
Ha, dur bir. Ben bir tane scooter alayım da.
Canlı yayındayız.
Hayır.
Şimdi.
Şimdi hayır. Zaten hep canlıyım. Evet arkadaşlar. Tamam, nasıl, sağ mı sol mu?
Sağ.
Düz sağ.
Sağ. Nereye gidecektim ya? Ha, SWAT oldu.
Ya benim oyun çok da kasıyor ya.
Ne yapayım?
Sağ mı sol mu? Sol mu? Düz mü?
Dur. Dur ben yapayım.
Ha, park.
Hı.
Evet arkadaşlar, şu an Taha'yı görüyorsunuz.
Senin tablette ne büyükmüş oldu.
Yani tablet yani.
Ya bu hız ne ya? Ya arkadaşlar, bu arkadaşımın da yani scooter milyarlık şey. Baksana, bakınsana. Ya bak ya 3 kere bankayı soydum.
Aa, burası mı banka?
Dur. Burası. Şey ilk önce yeşil kartı alman lazım. Şş, bak. Dur ben sana göstereyim. Bak gel. Dur. Arkadaşlar. Şu anda yeşil kartı aldım.
Dur hayır, ben yapacağım, soyacağım.
Ha işte şuranın kapısını yeşil aç, bombayla patlat.
Bombayla. Niye okumuyor?
Hı?
Niye okumadı?
Dur. Üstüne gideceğim. Arkadaşım üstüne gideceksin ya. Ay.
Tablet benim çok kasıyor.
Tamam.
Ben bunu bombayla patlatacağım açılmasını.
Şuradan hadi yapacaksın.
Evet arkadaşlar, şimdi bu
<gasps> Polis kameraları.
kapı kapandı. Kapı.
<gasps> Seni görüyorum şu anda, ben bir polisim.
Tamam ama sakın yanıma gelme.
Arkadaşlar şu anda ben kameralardan baktım. Bu görünüyordu da nereden çıkıyor? Nereden çıkıyor? Nereden çıkıyor? Nereden çıkıyor?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar inanamıyorum. İnanamıyorum. Polis benim yanıma mı geliyor?
Ya bir sen de ha. Şu anda senin yanına geliyorum.
Beni durduracak mı?
Dur dur.
Durdur.
Sıvat. Sıvat ne? Sıvat'ın arabasını kilitlemiş. Ben de Sıvat soydum.
Aç bankayı.
Bana.
Kapıyı aç bankanın.
Dur.
Bankanın kapısını aç lütfen.
Abi dur.
Taha. Bak yayındayım. Tabii kapıyı aç.
Polis geliyor. Yandaysa ne yapayım? Ben de yayındayım işte. Allah Allah.
Yo beni görüyorsunuz.
Bir abone olun. Eller yukarı, donlar aşağı.
Kapı kapandı ki.
Eller yukarı, donlar aşağı.
Ana biri daha geldi.
Eller yukarı, donlar aşağı. O benim.
Ne yapayım? Bankayı soyacağım. Ta hiç banka soymadım ben.
Ama seni polislere söylüyorum.
Taha.
Polislere söyleyeceğim. Patlat. Hocam, hocam teslim ol lan. Teslim ol lan. Teslim ol. Teslim ol.
Bankayı soyuyorum.
Hocam, hocam, hocam bu bankayı soydu hocam. Hocam, ağzını burnunu kırdı bu çocuğu.
Kapı kapalı.
Hocam, ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Lan salak.
He.
Bakın hele. Hanginizden başlayayım?
Arkadaşlar Taha benim
Teslimsin. Arkadaşlar bu çocuk hırsızlık yaptı.
<laughs> Ama bankayı soydu.
Daha seninkini kesin mi?
Ama ne yapayım, bankayı soydu.
Hocam, bankayı soydu.
Arabanı çalıyor.
Ben kilitleyeceğim.
Ya ben de yine araba alırım.
Hocam, hocam, hocam ne yapıyorum ben?
Polis.
Hocam, hocam.
Aha bu da benim bank.
Aynen.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonunda geliyoruz. Kanalıma abone değilse abone olup bildirim zilini açıp ve like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Durun.